Herkese merhaba, ben Nemesis. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölümü hatırlayacaksanız kesip bırakmıştım. Video buradan sonra kaldığı yerden devam edecek. İyi seyirler. Evet, yıkıp geldim kuleyi. Doğru yapımını bir gördüm, geldim. Benim yanlışımmış. Unutmuşum. Uzun süredir Mekanism oynamıyordum. Böyle dörtlü yapılıyormuş. Dörde dörtlük bir küp içinde zaten belirli yüksekliğe ulaşınca göreceğiz şimdi. Şuraya koyalım yine çıkışlarını. Biri buraya, biri buraya. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi partiküller de geldi zaten ama biz hemen bir uyuyalım. Giriş orada. Şimdilik burayı bir kıracağım. Geçici süre. Hemen bir uyuyalım. İkisini de inşa edelim. Sularını verelim. Birinin suyunu vereceğiz gerçi. Şu taşı alalım ve merdiven yapa yapa gidelim. Bu şu an 2 yükseklikte. 3, 4, 6, 8, 10. Evet, 10 kat oldu. 18 kat yapacağız. Maksimum sınır oydu diye hatırlıyorum. Yine yanlış hatırlıyor olabilirim ama mod da öyle gösteriyor 18. Ya burada sonuçta kendisini 18 yükseklik maksimum yapabildiğimizi söylüyor. Böyle yapacağız biz de. Bu kaç oldu? İnanın unuttum. Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 14 ve son 4. 1, 2 ve son 2. 1, bir sıra dizeceğiz. Tepesini böyle yapıyorduk değil mi?
Öyle değil miydi? Evet, böyleydi. Niye çalışmadı bu sefer? Bu sefer doğru yaptım, eminim. Her neyse, şöyle aşağı inelim bir bakalım o zaman. Şöyle aşağı doğru yolculuğumuz. Etrafında döne döne. Hemen bir açalım. Hayır, bir dakika, bu zaten şu an birleşmedi. Hemen bir yukarı gidelim. Böyle miydi? Hayır. Bu arada buradan aşağı düşersek tahminen seri biter. Bu böyle çalışacak mı şimdi? Emin miyiz? Bakalım gidip. Bu arada içine de blok düştü sanırım, onu da alalım. Düşmemiş. Hayır, çalışmadı. 18. Yükseklik 18 diyor şu an. Şu an 18. O zaman biz bir blok aşağı köşelerini kırıp köşelerine koyacağız. Evet. Yani şunları kıracağız. Ve köşelerine şöyle. Bu arada bunlar oraya bakmak zorunda mı? Şöyle bakmak zorunda mı? Hayır. Gel buraya. Şöyle, şöyle ve şöyle. 4 tane kaldı. Bu 4 tane de ötekine. Şu an bu çalışıyor mu? Galiba çalışıyor. Böyle eğilelim, geçelim. Hemen bir kontrol edelim. Isısı mısısı yerinde mi? Evet, yükseliyor. Şu an çalışıyor. Yükseklik 18. Hemen aynısından bir adet daha yapalım. Ya da ben yapıp geliyorum. Ve evet, geldim. Bunu da yaptım. Gece olmuş. Geceyi atladım.
Hemen şu üstümdeki şeyleri atayım. Bu şimdilik kalsın. Yatalım ve gündüz kuruluma devam edelim. Öncelikle bize su kablosu lazım. Su kablosunu nasıl üretiriz? Pipes'ın kablolarını kullanacağız yine. Kesinlikle Pipes'ın kabloları daha iyi. Pipes, ver bana bundan. Hatta sizi otomatikleştireceğim ben. Bir dakika. Şu şekilde ve seni de otomatikleştireceğim. Tamamdır. Üretim buraya koyalım bunları da. Pipe diyeceğim. Bundan 64 tane ver. Süper. Şundan da bana bir 10 tane ver. Üstümüzde bulunsun değil mi? Ve evet, sink daha önceden yapmıştım. Bu arkadaş şöyle yapılıyor. Bir su dolu kova, terakota ve demir. Bu kadar basit. Bu bizim sınırsız su kaynağımız. Gördüğünüz gibi şimdi bu arkadaşı buraya koyacağım. Biraz bu arada güzel gözüksün. Bir dakika. Şöyle koyacağım. Arkasından buraya çıkışını da vereceğim. Gördüğünüz gibi şu an bunun içine su doluyor ve direkt brine'a dönüşüyor. Ve bunu gelişmiş bir çekiciyle güçlendireceğim. Gördüğünüz gibi bunun içinde hem su birikiyor ve brine çoktan doldu bile. Ve bu brine'ı buradan alacağız. Bu arkadaşın içine atacağız. Gördüğünüz gibi çekiyor, buraya atıyor ve bu da bize lityum veriyor. Evet. Gitgide üretim hızı da artıyor bu arada. Bunda olduğu gibi ısındıkça üretim hızı artacak bu arkadaşların. Bu arada bu arkadaşları ısıtmanın farklı yolları da var. Ama gerek yok. Bence solar panelle ısıtmak daha güzel. Evet, lityum çıkışını da buradan alıp bir adet tank yapalım. Tank. Basic tank. Bunu da üst seviye yapalım. Bunu bir üst seviye yapalım. Bunu da en üst seviye yapalım. 256 kova. Bunun üstü var mı? Tabii ki var. Tabii ki yok. Vazgeçtim. Gaz tankının var ama. Gördüğünüz gibi. Bunu da More Machine modu ekliyor. Mekanism'in. Evet, bunu şimdilik bir koyalım.
Şöyle çıkışını alalım. Lityum. Gördüğünüz gibi lityum birikmeye başladı. Peki biz bu lityumla ne yapacaktık? Bu lityumu önce biz normal lityuma çevireceğiz. Bunun için bize Chemical Oxidizer lazım. Hemen bu arkadaşı da üretelim. Bir adet Basic Chemical Tank. Sen değil. Herhangi bir chest oluyor mu? Hayır, illa personel chest mi istiyorsun? Peki. Al sana personel chest. Bundan ben üretmedim mi? Ve Chemical Oxidizer. Yine geçici olarak bunu şimdilik hatta direkt buraya koyalım. Neden olmasın? Ya da bir dakika. Ups, F1'e geçtik. Bunu buraya koyalım. Sen de yukarıdan inputsun zaten ama item değil. Yanlış arkadaşı yapmış olabilir miyiz? Kesinlikle yanlış arkadaşı yaptık değil mi? Evet. Yanlış arkadaş. Lityumu Crystallizer yapacağız. Olsun. Bu arkadaşı kullanacağız. Bu arkadaş çöpe gitmiyor. Bu kullanacağımız bir alet. Önceden yapmış olduk bir tane. Chemical Crystallizer. Bunu üret bana. Ve hazır. Bunu buraya koyuyoruz. Ve üstten diyorum ki input. Evet, öncelikle bunu. İki alet gerekiyor. Bir tane değil. Rotary kondansatör gerekiyor bir de. Bir adet basic tank ve geri kalanları üret lütfen. Hemen bunu da ürettik. Gördüğünüz gibi bir tık karmaşıklaşıyor. İşin içine kimya giriyor çünkü. Bu arkadaşa diyelim ki sen üstten inputsun. Inputsun. Herhangi bir item alma.
Sen aşağı çıkış ver. Hayır, bir dakika. Aşağı çıkış ver. Sen yukarıdan alıyor musun? Sanırım almayacak bunu bu şekilde. Biz bunu direkt kabloyla verelim. Fluid input, yukarıdan giriş. Elektrik yok diye mi çalışmıyorsun? Hemen bir enerji deposu yapalım. Ya da şuradan hızlıca çekelim. Şöyle. Hayır. Arkadaşım siz niye liquid lityum'u almıyorsunuz? Ops, enerji kablosu değil. Çünkü bunu ters mi çevireceğiz? Bir dakika. Aynen. Peki o zaman bundan alıyor muydun? Galiba hayır. Her neyse şöyle tekrar yerleştirelim. Bu bunun içine atıyor, bu bunun içine atıyor ve lityumu lityum dust'a dönüştürüyoruz. Biraz toprak alalım. Şurayı bir toparlayalım. Evet, şöyle. Gördüğünüz gibi şu an lityum üretiyoruz. Bu lityum için artık daha iyi enerji depoları üreteceğiz bu lityumdan sonra. Enerji depomuzu bir sonraki bölümde sanırım yükseltiriz.
Onu da otomatikleştireceğiz sistemde. Hatta gelin otomatikleştirelim. Duvarları kırıp, neden olmasın. Lityumdan ne yapıyoruz? Öncelikle lityumdan bu iki arkadaşı üreteceğiz. Biri bu ve biri de bu. Induction Cell ve Induction Provider. Induction Cell elektrik tutuyor. Provider dışarıya verdiğimiz elektriği belirliyor. Peki bundan ne yapıyoruz? Kesinlikle bir üst seviyesi. Şöyle bir dizelim. Bunları bir güzelce dizelim de karışmasın ortalık. En basiti bir üstü. Bunun üstü böyle. Bunun üstü öyle. Bu arada bunu koyalım. Bunu geri alalım. Bunun üstü böyle. Hepsinin en üst seviyesinden üreteceğiz tabi. Neden olmasın? Bu arada bu yanlış olmuş. Şimdi fark ettim. Hemen düzeltelim yanlışı. Şimdi doğru. Ve bu da bittiğine göre hemen alalım sistemden beyaz ve bir adet turuncu. Çiçek değil, turuncu. Beyaz, turuncu. Bu 160 harcıyor. Bu yarıya böleceğim 18. Buna takacağım 18, buna takacağım. 16'ya düştü, 2'ye düştü. Elektrik harcamıyor gibi bir şey, öyle düşünün. Ve evet, bir adet drawer ekledim sisteme. Şöyle göstereyim size. Ve ayrıca bunu tekrar bağladım. Buradan çıkıp tanka doluyor. Tanktan çıkıp buna geliyor. Bu da buna atıp otomatik olarak lityuma dönüştürüyor. Gördüğünüz gibi 143 tane oldu ve hızlı artıyor. Ve birazcık da hızlandırdım bu arkadaşları. 6 adet speed buna ekledim. 2 adet de buna ekledim. 24 elektrik harcıyor, 500 harcıyor. Bizim için sorun değil. Ve hemen üreteceğimiz şeylere bir bakalım hızlıca. Bunları da birer tane üretip bölümü bitirebiliriz. Öncelikle yazdım zaten, görüyorsunuz. Induction Casing, Induction Port ve Structural Glass. Evet, bu arkadaştan üreteceğiz.
Ve bundan 3'e 3'lük değil, şöyle 5'e 5'lik bir yapacağım. 44 bundan, 2 bundan, 52 de cam gerekiyormuş bize. İçine de 27 tane şey sokabiliyormuşuz. Öyle düşünün. Hemen 44 tane induction casing üretelim. 44 tane. 44 tane, evet, 2 tane port, 52 tane glass. 2 tane port, biri giriş, biri çıkış olmak üzere. Ve glass 52 adet sanırım. Yanlış olmasın. 52 adet. Onu da ürettik. Bu bizim elektrik depomuz olacak. Buna üreteceğimiz şeyler bir adet bundan ve bir adet bundan olacak şimdilik. Yani bir adet bundan 256 tane lityum istiyor. Ve bir adet de bundan. Bu tek başına 1.6 T force enerji depolayabiliyor. Bu enerji deposu çok büyük bir depo. Bizim için müthiş olur. 256 tane, yani 512 tane lityum biriktiği an büyük bir enerji deposuna ulaşacağız. Ben birikmesini bekleyip hemen geliyorum ve o sırada bu casing'i hadi birlikte kuralım o birikirken. Video biraz uzuyor ama olsun. Ben bunu şöyle kurmak istiyorum. Evimizin tam ortasına. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5 kalıyor burada. O zaman bir tane daha bu tarafa. 4 böyle. İçeriden 2, 3, 4 böyle. Evet, 5'e 5 olacak. Yani 1, 2, 3, 4. Böyle olacak. Tam da burada bizim elevatörümüz var. Bazı kablolar denk geliyor ama düzenleyeceğiz. Ayaklarımızın altında enerji depomuzu görmek benim hoşuma gider şahsen. Ve içini tek tek dolduracağız zamanla. Yani enerji depomuzu büyütebiliriz. Başlangıç olarak birer tane koyacağız içine. Evet, ekleyebiliyoruz sonradan. 5'e 5 olacak. 2, 3, 4, 5.
Hemen şunu şu moda alayım da kolayca kazalım. 2, 3 ve bitti. Ve kazmamız da kırıldı. Ve yedek kazmamız da yok. Süper. Her neyse, zemini burası olacak zaten. Şöyle çıkalım. Burası da zaten duvar olacak. Çoğunu cam yapacağız ama olsun. Hemen bir öylesine bir elmas kazma yapalım. Bu sistem kablosunun yönünü de şuradan değiştirelim. Bu arada sadece üstünü cam yapsak olurdu. Biz boşuna komple cam yapmayı seçtik. 2 adet kalmış bu arada. Onları da... Bir dakika ya. Sadece üstünü cam yapalım. Yani bize 9, 9, 9, 9, 36, 42 ve 45 tane daha şey gerekiyor. Induction diyelim. Bundan bize 45 tane daha ver. Tamamdır. Hasar yedik. Müthiş. Bu arada fazla ürettik ama olsun. Şöyle hemen şurayı bir kazalım. Kabloyu buradan geçir. Ben çünkü buradan elektrik bağlayacağız buna. Elektrik giriş çıkışını bu arkadaştan sağlayacağız. Yani burası bizim ana enerji depomuz olacak. Tüm elektrik buraya gelecek önce. Buradan da eve dağılacak. Sistemlerimize. Şöyle yapalım. Daha doğrusu buradan çıkacağız mecburen. Giriş çıkışını sonra ayarlarız. Siz sadece mantığı anlayın diye şu an böyle kapatıyorum. Böyle bir enerji depomuz olacak evin içinde. İçini görebileceğiz.
Giriş çıkışlar da hazır. Gördüğünüz gibi şu an 0 0 çünkü 0. İçine üretmedik. Hemen alalım. Güzel, 256 tane olmuş. Daha fazla lazım. Seni biraz hızlandıralım ki bize hızlıca üret. Şöyle bir 4 tane daha koyalım sana. 10 olmuş. Kaç harcıyorsun? 2K. Sorun değil. Hızlı üret. Atalım sisteme ve diyelim ki bize bir adet içine enerji koyabileceğimiz şu arkadaştan üretemezsin. Altın yok diyor. Evet, 323 tane altın eksik. Madenimiz yok. O zaman bu bölümü burada bitirelim. Ben biraz maden kazıyorum ve bir sonraki bölüme kaldığımız yerden devam ederiz. Bu bölümü buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Akşamsa iyi akşamlar, gündüzse iyi günler. Bay bay.